Umutlu bitsin diye başladığımız bu yolculuğumuzda bugün sizlere bir Alman halk masalı anlatacağım. Masalın ismi Rüzgarlı Masal. Bir zamanlar Lodos, Poyraz, Kasırga ve Fırtına dördü bir arada yaşarmış. Evleri Kaf Dağı'nın arkasında, denizlerin ortasında minicik bir adadaymış. Bu ada o kadar uzakmış ki kuşlar bile bu adaya ulaşamazmış. O zamanlarda insanoğlu rüzgarı bilmediği için yelkenliler yerine kocaman kürekleri olan gemilerle seyahat edermiş. Uzak ülkelerden ipek, mücevher ve baharat getiren birkaç tüccar rüzgarların varlığından haberdar olmuş ve onları gemileri hareket ettirmek için kullanmayı hedeflemişler. Bunun için bir plan yapmışlar. Çünkü biliyorlarmış ki rüzgarlar kendi özgür iradeleriyle asla böyle bir şey kabul etmezlermiş. Bunun için gemilerine en güzel yiyecekleri ve en güzel içecekleri ve en değerli mücevherleri doldurup yola koyulmuşlar. Yolculuk istikametleri rüzgarların yaşadığı adaymış. yetmiş gün süren uzun bir yolculuğun ardından nihayet adaya varmışlar. Az ötede Nisan rüzgarlarının dans ederek neşeyle eğlendiğini görmüşler. Lodos yaz rüzgarıyla yarış yapmakta, Poyrazsa çetin kış fırtınasıyla güreş tutmaktaymış. Yanlarında getirdikleri mücevherleri alıp rüzgarların en yaşlılarına hediye etmişler. Ve onları akşam gemideki ziyafet için gemiye davet etmişler. Bunu duyan bütün rüzgar ailesi seve seve bu davetlerini kabul etmiş ve genç, çocuk, yaşlı demeden hepsi gemiye doluşmuş. Güzel yemeklerden yiyip, güzel içeceklerden içip müzik eşliğinde dans etmeye başlamışlar. Zaman öyle çabuk geçmiş ki bunu fırsat bilen tüccarlar rüzgarlara çaktırmadan geminin halatlarını çözüp açık denizlere doğru yol almaya başlamış. Ertesi gün rüzgarlar kendilerine geldiğinde bir de bakmışlar ki adalarında değiller. Denizin ortasında bilmedikleri bir yerde kendi adalarından çok uzaktalarmış. Buna çok öfkelenmişler ve tüccarlara çok kızmışlar. Esip gürlemişler ve şiddetle esmeye başlamışlar. O gün bugündür de adalarını aramaya devam etmişler. Hala denir ki rüzgarlar kendi adalarını bulmak için bir o yana bir bu yana esip dururlar.
Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı merakla dinleyenlerin başına, biri masalı dilden dile aktaranların başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.